Kıymetli müminler, Allah Celle ve Ala Hazretleri insanı beden ve ruhtan yaratmıştır. Görünüşte beden işleri görüyor ama gerçekte beden işleri görmüyor. Asıl işleri gören, insanı insan yapan beden değil ve ruhtur. Beden değil, ruhtur. Çünkü insan öldüğü zaman bedeninden ruh ve can çıkmış olur. Başka bir şey eksilmez. Beden ve bedenden ruh ve can çıkınca göz görmez, kulak işitmez, ayak yürümez, el tutmaz, dil konuşmaz, mide çalışmaz, kalp çalışmaz. Peki ne oldu ki? Niye çalışmasın bunlar? Eksilen bir şey var. Nedir o? Ruh ve can çıkmıştır bedenden. Ruh bedenden ayrılınca, can bedenden çıkınca artık bedenin bütün fonksiyonları bitiyor. Allah buyuruyor ki Celle Celaluhu, ben ruhları iki türlü alırım bedenden. Bir uyku esnasında alırım, bir de ölümle alırım. Uyuyan insanın bedeninden ruhu çıkmış oluyor. Hani yattığımız zaman uykumuzda kendimizi Kabe'de görürüz. Halbuki Kabe'ye gitmek öyle kolay mı? Ama ruhun gitmesi kolaydır, zor değil ki. Kendimizi Amerika'da görürüz, Almanya'da görürüz, memlekette görürüz. Ruh gezer, kolay gezer, gittiği yere kolay gider. Dolayısıyla insan uyuduğu zaman ruh bedenden ayrılıyor. Ruh bedenden ayrılıyor, sadece kan damarları arasındaki can çıkmamış oluyor. O vücudun sıcaklığını korumuş oluyor, nefes alıp vermesini sağlamış oluyor. Uyurken insan gözü görmüyor, uyurken insanın kulağı işitmiyor. Uyurken insan görüyorsa, rüya görüyorsa bu gözle görmüyor. İşte demek ki uyurken gördüğümüz rüyaları bu gözle görmediğimize göre, duyduklarımızı bu kulakla duymadığımıza göre asıl duyan bu kulaklarımız değildir. Asıl göze gören bu gözlerimiz değildir. Gerçekte gören, işiten, bizi biz yapan, özelliklerimizi taşıyan gerçekten ruhumuzdur. Bu ruhu uyku esnasında Allah alır Celle Celaluhu. Allahu yeteveffel enfuse hine mevtiha. Allah Celle Celaluhu ruhları öldükleri zaman, insan öldüğü zaman kabz eder, alır. Velleti lem temut fi menamiha. Ölmeyen insanların ruhlarını uykusunda alır. Feyumsikülleti qada aleyhel mevt ve yursilul uhra ila ecelin müsemma. Hakkında ölüme karar verdiği kişinin ruhunu göndermez, uykudan aldığını bir daha geri vermez ve böylece uyku ölümle beraber sonuçlanmış olur. Gönderdiklerini de belli vakte kadar gönderir. Bizim ruhlarımız bize gönderildi uykudan sonra, o da belli vakte kadar. Vakti saati geldiği zaman ruhumuz bir alınacak, bir daha verilmeyecek bu bedene. Kur'an-ı Kerim bu gerçeği anlattıktan sonra müjde dolu bir ayet-i kerime geliyor karşımıza. Nedir bu müjde dolu ayet-i kerime? Allah Celle ve Ala Hazretleri buyuruyor ki: Kul Habibim, benim kullarıma de ki, ya ibadiyellezine esrafu, ey haddi tecavüz etmiş, günaha daldırmış, günah kirleriyle kirlenmiş, her tarafı pislik halinde olan kullarım. La taqnatu min rahmetillah, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz. Ben bu kadar günaha daldırdıktan sonra, bu kadar bol günahlar işledikten sonra benim ıslahım kabil değildir, benim temizlenmem mümkün değildir sakın demeyin. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Zira innallaha yağfiru zunube cemi'a. Allah Celle Celaluhu bütün günahları bağışlar. İnnehu huvel gafurur rahim. O ziyade bağışlayıcı ve ziyade merhamet sahibidir. Allah Celle ve Ala Hazretlerinin engin ve sonsuz rahmeti temsilen kainatın efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem tarafından şöyle anlatılır. Kocaman bir okyanus, kocaman bir okyanus. Bu okyanusa iğneyi batırdığınız zaman ıslanır mı? Islanır. Çıkardık iğneyi sudan. O ıslanmış olan iğnenin üzerinde biraz azıcık olsa su var mı? Var. Okyanustan ne kadar eksiltti? İşte o kadar eksiltti. İğnenin üzerinde ne kadar varsa o kadar eksiltti. Allah Celle Celaluhu bütün insanların istediklerini verse, bütün insanların istediklerini verse, Allah'ın hazinesinden o iğne okyanustan ne kadar eksilttiyse o kadar eksiltir. Başka eksiltmez. Bu kadar sonsuz ve engin hazineye, rahmet hazinesine sahip olan Allah Celle Celaluhu, senin günahlarını, benim günahlarımı bağışlamak onun için ne ki? Kullarım, Allah ziyade bağışlayıcı, ziyade merhamet edicidir. Yeter ki siz Ya Rabbi beni bağışla diye ona yalvarın. Allah'a yönelin, pişman oldum, nadim oldum, tevbe ettim Allah'ım deyin. Ve enibu, bakınız Allah Celle Celaluhu ne kadar anlaşılır dille bize ne söylüyor. Ve enibu ila rabbikum ve eslimu lehu min qabli en ye'tiyekumul azabu thumme la tunsarun. Kullarım, bir gün size azap gelebilir. Azap geldikten sonra da yardım bulunmazsınız. Azap size gelmeden önce dönün Rabbinize. Teslim olun Allah'a. Ben geldim Allah'ım, teslim oldum. Ne emredersen baş üstüne deyin, Allah'a dönün. Eğer siz isyanlara devam eder, Allah'a teslim olmazsanız ansızın bir azap gelir size. Feleğinizi şaşırırsınız, bir de yardım olunmaz size. Bir, hemen bir sonraki cümleye bakalım. وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ مِنْ رَبِّكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ بَغْتَةً وَأَنْتُمْ لَا تَشْعُرُونَ. Kullarım, ansızın size Allah'tan azap gelebilir. Siz farkına varmadan ansızın bir azapla karşı karşıya kalabilirsiniz. Böyle bir azapla ansızın karşı karşıya kalmadan önce size Allah tarafından indirilen ayetlerin en güzellerine uyun. Hayatınızı Kur'an'a göre güzelleştirin. Eğer siz Kur'an ayetlerine göre hayatınızı güzelleştirmezseniz, ben size söylüyorum, ansızın bir azap gelir size.
Farkına varmadan bir azap gelir size, feleğinizi şaşırırsınız, kendinizi toparlayamazsınız. En tekule nefsun ya hasrata ala ma farrattu fi cembillah ve in kuntu lemines sahirin. Ansızın azap geldiği zaman kendinizi toparlayamadığınızı anladığınız zaman ne diyeceksiniz? Vay benim başıma gelenler vay. Ben Allah'ın yanında ne kadar geri kaldım. Hanımın gönlünü alayım dedim, çevremin gönlünü alayım dedim, insanların gözüne gireyim dedim. Eyvah! Ben Allah'ın yanında ne kadar geri kaldım. Allah'ın beş para değer vermediği insanlar arasına katıldım. Eyvah! Allah'ın değer verdiği insanlar arasına katılamadım. Allah yanında çok geri kaldım. Ev tekule lev ennallâhe hedâni lekuntu minel muttaqîn ev tekule hîne terel azâbe lev enne lî kerreten fe ekûne minel muhsinîn. Artık feleğini şaşırdı, ne yapacağını şaşırdı. Ah, acaba Allah bana hidayet verseydi ben de hidayete ermiş olur muydum? Ev tekule hîne terel azâb veya şöyle diyecek azabı gördüğü zaman. Ah, keşke dünyaya bir daha dönüş olsaydı. Lev enne li kerreten, ben dünyaya dönseydim, bir daha bana şans verilseydi. Yeniden ben hayatta imtihana tabi tutulsaydım. Fe ekûne minel muhsinin. Allah'ın güzel kullarından olsaydım be. Bir daha böyle bir fırsat verilmez mi bana diyecek. Kullarım, böyle diyeceğiniz gün gelmeden, gelip çatmadan önce ben size diyorum, Allah'a yönelin. Size indirilen bu güzel ayetlere göre hayatınızı tanzim edin. Allah'ım sen ne emredersen baş üstüne. Haramların haram, farzların farz, emirlerin emir, yasakların yasak deyin kullarım diyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. Kıymetli dostlar, biz bize kıymet vermiyoruz. Allah bize çok kıymet veriyor. Allah bize çok değer veriyor. Arşı duyduk değil mi? Arş. Ne kadar büyüktür. Arş ve kürsü, şu kocaman yerler, kocaman denizleriyle, karalarıyla beraber hepsini to- toplarsanız, gökleriyle beraber arşın içerisinde kocaman bir çölün içerisindeki halka kadardır. Arşın büyüklüğü. Bu arşı taşıyan görevli melekler vardır dostlar. Bakın Allah bize nasıl değer veriyor. Arşı taşıyan görevli melekler vardır. اَلَّذ۪ينَ <laughs> يَحْمِلُونَ الْعَرْشَ وَمَنْ حَوْلَهُ. Arşı taşıyan melekler ve çevresindeki melekler diyor Allah Celle Celaluhu. Yusebbihûne bihamdi rabbihim. Allah'a hamd ederek tesbih ederler. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahi ve bihamdihi. Bu tesbihle kim tesbih ediyormuş? Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahi ve bihamdihi. Arşı taşıyan melekler, çevresindeki melekler Cenab-ı Hakk'a bu tesbihle tesbih ediyorlar. Ve yu'minûne bihi. Allah'a gerçekten iman etmişlerdir bu, bu melekler. Ve yestağfirûne lillezîne âmenû.
Bir taraftan Sübhanallahi ve bihamdihi derken imanları sağlam olan bu melekler, bir taraftan da iman etmiş olan, buyurun bir kelime işaret, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bu kelime-i şehadet ehli için istiğfar ederler. Allah'ım iman eden kullarını bağışla diye Allah'a yalvarırlar. Kim? Arşı taşıyan melekler. O arşı taşıyan meleklere iman eden insanlar için istiğfar etme duygusunu, aşkını, şevkini, terbiyesini, ilmini, irfanını kim verdi? Allah onları böylesine kodladı. Allah onları böylesine kodladı. Siz Sübhanallahi ve bihamdihi diyerek bana tesbih edeceksiniz ey arşı taşıyan melekler. Bir taraftan da iman etmiş kullarım için mağfiret dileyeceksiniz benden. Bakınız nasıl yalvarıyorlar Allah'a. Ayeti kerime bu. Rabbena vesi'te külle şeyin rahmeten ve ilma. Ey bizim Rabbimiz, sen her şeyi ilminle rahmetinle kuşattın. Fağfir lillezine tâbû vettebe'û sebîlek. Allah'ım senin kullarından tevbe edenler var ya, senin yoluna uyanlar var ya, onları bağışla Allah'ım ne olursun. Herkes için dua etmiyorlar, istiğfar etmiyorlar. Kimler için istiğfar ediyorlar? لِلَّذ۪ينَ تَابُوا وَاتَّبَعُوا سَب۪يلَكَ. Habibim tevbe ettim, tevbe ettim, pişman oldum diyenler var ya, onlarla ilgili bana yalvarıyorlar. وَقِهِمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ diyor o melekler. Allah'ım bu tevbe edenleri, senin yoluna uyanları bağışla Allah'ım. وَقِهِمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ, cehennem azabından koru onları Allah'ım. Bitmedi, devamı var. Rabbena ve edhilhum cennet adnin illeti vaadtehum. Allah'ım onlara vaat ettiğin adin cennetlerine yerleştir onları ne olursun. Ve men salaha min âbâihim ve ezvâcihim ve zürriyâtihim. Allah'ım bu tevbe edenleri, senin yoluna tabi olanları adin cennetlerine yerleştirirken annelerinden, babalarından, çocuklarından salih olanlarla beraber yerleştir onları. Cennette yalnız bırakma onları Allah'ım diye arşı taşıyan melekler bizim için istiğfar edip dua ediyorlar. Vakihimus seyyiat. Allah'ım kötülüklerden bunları koru. Ve men takis seyyiati yevmeydin fekad rahimte ve zâlike huvel fevzul azîm. Sen bir insanı kötülüklerden korursan ona rahmetinle tecelli ettin. Bu büyük bir kurtuluştur. İşte dostlar, bu Allah'ın bize değer vermesidir Celle Celaluhu. Arşı taşıyan melekleri görevlendiriyor. Bizimle ilgili istiğfar ediyorlar. Biz bu kadar becerip kendimiz için istiğfar edemiyoruz. Biz onların ne derdindeyiz ki? Bizden onlara ne? Allah onları öyle kodladı. Bizimle ilgili onlar istiğfar ediyorlar. Bu da Allah'ın bize verdiği değerden kaynaklanıyor kıymetli dostlar. Burasını da geçtim. Kıymetli dostlar, Allah Celle ve Ala Hazretleri Fussilet Suresinde buyuruyor ki: Ve yevme yuhşaru a'dâullâhi ilennâri fehum yûza'ûn. Allah düşmanları var ya, haram helal takmayan ve ilahi emirleri asla takmayan insanlar var ya, bunlar cehenneme haşrolacaklar diyor Allah. İte, it, ite kalka, ite kalka melekler bunları cehenneme doğru sevk edecekler. Hatta izâ mâ câûhâ, cehenneme gelecekler. Cehennemi gördükleri zaman felekleri şaşıracak. Eyvah! Aman Allah! Biz buna dayanamayız. Eyvah! Ne olacak şimdi? Diyecekler. Şimdi amel defterlerinde her şey var. Bütün günahları, suçları orada mevcut. Kendi kendilerine diyecekler ki, acaba biz burada nasıl kurtulabiliriz? Allah'a şöyle diyecekler. Ya Rabbi, bizi niye cehenneme atıyorsun? İşte sizin amel defterinizdeki günahlarını siz biliyorsunuz. Ya Rabbi, o amel defterini kim yazdı? Melekler mi yazdı? Melekler senin adamların, benim adam, bizim adamlarımız değil ki. O yalan yazdı onlar. Doğru yazmadılar ki. Yalan onlar, hepsi yalan. Hiçbirisi doğru değildir diyecekler. Bir yalanlama yoluna gidecekler. Başka çare görmediler. Bunu bir çare olarak görecekler. Biz bizden olmayan şahitleri kabul etmeyiz diyorlar. Biz bizden olmayan şahitleri kabul etmeyiz. Allah buyuracak ki, siz sizden olmayan şahitleri kabul etmiyor musunuz? Kabul etmiyoruz. Peki. O zaman şimdi ben size sizden şahit getireceğim. Şehide aleyhim sem'uhum, ağızlarını mühürleyecek Allah Celle. Kulaklarına konuş diyecek. Kulakları anlatacak olayı. Ve absarum, gözlerine konuş diyecek. Gözler anlatacak olayları. Ve culuduhum, derilerine Allah konuş diyecek. Deriler konuşacak. O defterlerde yazılı olanların tamamını gözler, kulaklar, deriler konuşacak diyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. Ondan sonra Allah Celle Celaluhu ağızdan mührü kaldıracak. Ağız konuşmaya başlayacak. Ve galu, bu sefer o insanlar kendi ağızlarıyla dönecek, kendi etlerine, kendi derilerine, kendi kulağına, kendi gözüne seslenecek. Ve galu li culudihim lime şehittum aleyna? Ey benim derim, sen niye benim yaptıklarımı söyledin, aleyhime şahitlik ettin ki? Niye? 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 Ben inkar etmişim. Sen niye söyledin? Yaptığımız cinayetleri, işlediğimiz cinayetleri sen niye söyledin? Haramları niye sen söyledin? Ben inkar ediyordum. Meleklerin dediğini, yazdığını kabul etmeyecektim. Şimdi derilerle ağız arasında konuşma faslı başlayacak. Kalu, deriler konuşacaklar, ağza diyecekler ki entakanallahu lezî entaka külle şey. Her şeyi konuşturan Allah bizi konuşturdu. Biz yalan söyleyemezdik. Her şeyi konuşturan Allah bizi konuşturdu. Ne anlıyoruz buradan? Deriler konuşacak. Başka ne konuşacakmış? Her şeyi konuşacak. Topraklar konuşacak. Şu mermerler size şahitlik edecekler.
Şu mermerler, şu kubbeler, şu avizeler ahirette sizin şu bekleyişinize, şu namaza iştirak edinize, edişinize şahitlik edecekler. Yürüdüğümüz asfaltlar, bindiğimiz arabalar, konuştuğumuz telefonlar bize şahitlik edecek. Kimle ne konuştuk, kime ne mesaj attık, bunlar bize şahitlik edecek. Allah hepimize yardım eylesin. وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَتِرُونَ اَنْ يَشْهَدَ عَلَيْكُمْ سَمْعُكُمْ وَلَا أَبْصَارُكُمْ وَلَا جُلُودُكُمْ. Sizin gücünüz kulaklarınızın, gözlerinizin, derilerinizin şahitliğini örtmenize yetmez. Yani öyle bir iş yapacaksın ki kulağın şahit olmayacak, gözün şahit olmayacak, derilerin şahit olmayacak. Bu mümkün değildir. Deriler konuşacağına göre, kulaklar konuşacağına göre, gözler konuşacağına göre Allah'tan herhangi bir şeyi saklamak mümkün değildir. Kıymetli dostlar, insanoğlu etkileyen ve etkilenen bir varlıktır. Yoldan çıkan insanlar hep kendi kendine yoldan çıkmamışlardır. Kötü arkadaşlar insanı yoldan çıkarırlar.